Nasıl koyduysak mevsimler değişti.
Geliyoruz, Galatasaray peşindeyiz.
Lig yeniden başlamıyor. Biz zaten hep en iyiydik.
Nasıl koyduysak mevsimler değişti. Uğurcan Talisca'nın golünde yarım teneke bıraktın lan altına. Oğlum ne oldu böyle, kıpırdayamadım bile. Talisca koydu mu?
Buradan söylüyorum, Fenerbahçe yıkılmaz. İlk yarı kötüydük ama ikinci yarı gördüğünüz gibi rahatlık yerimizde. Geliyoruz, Galatasaray peşindeyiz. Bundan sonraki maçlarda görüşeceğiz.
Lig yeniden başlamıyor. Biz zaten hep en iyiydik. Biz zaten hep en üstteydik. Alacağız, inanıyoruz. Derbi galibiyeti değil. Trabzonspor bir maç. Trabzonspor maçı derbi değil. Anadolu Kulübü yendik. Eze eze yendik. Puan farkı 3'e düştü. Geliyoruz. Rakibimiz bay geçti. Alacağız. Eze eze alacağız. Şampiyon Fener. Fenerbahçe.
En büyük Fenerbahçe. Fenerbahçe gol attıkça ben ısındım yani. Sonunda
Galatasaray'ı seviyor musun anne?
Fenerbahçe'yi çok seviyorum.
Değil mi anne? Hep hakemler Galatasaray'ı kayırıyor.
Çok seviyorum.
Ondan sonra da yok Galatasaray büyük falan filan yani, değil mi?
Ben Fenerbahçe'yi çok seviyorum.
Üşüdüm bak, 73 yaşında annem maça geldi. Yağmur çamur demeden.
72, 73 yaşıma değiyorum. Ben bugün maça geldim.
Ya sarı.
Lacivert.
En büyük.
Fener.
Aferin sana anne. Eyvallah.
Vallahi gene %50 diye düşünüyorum ben. Talisca harikaydı. Keşke 61-6-1 olaydı da bir Trabzon'a tarih yazaydık diyorum. Ölene kadar Fenerliyiz. Ben 70 yaşındayım ama kopamıyoruz. <laughs> Hadi bakalım şu Galatasaray'ı mat etsek başka bir şey istemiyorum.
Hocam şimdi bir dakika şimdi. Fenerbahçe'nin daha önceki ve sonraki maçlara ihtiyacı yok. Fenerbahçe her zaman Fenerbahçe'dir Kadıköy'de. Kötü sonuçlar alabiliriz birkaç maç ama bugün Fenerbahçe gibi oynadık. Galibiyeti aldık. Şampiyonluğun en büyük favorisiyiz. Bundan sonra da böyle devam edeceğiz. Bizim kolay maçlarımız var. Her maçımızı kazanacağız ve şampiyon olacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Galatasaray maçı kaybetmiş olabiliriz. Hakemin hataları oldu. Biz hiçbir zaman takımımızı yalnız bırakmıyoruz. Her zaman takımımızın yanındayız. Burada Trabzonspor maçında olduğu gibi her zaman takımımızı destekleyeceğiz. Ziraat Türkiye Kupası'nda olmayabiliriz. Şampiyonlukta daima her zaman şerefli ikinciliğimiz de olur. İnşallah bu sene ama şampiyon olacağız. İnanıyorum. Burada da bu statta bu taraftar hem desteğini gösterdi hem de futbolcularımız Fenerbahçeli olmanın ne demek olduğunu ikinci yarı gösterdi. Dilerim Mourinho kibirine, egosuna inşallah bir daha yenilmez.
İyi değildik. Hatalarımız oldu ama ikinci yarı sahaya çıktık. Gollerimizi attık. Allah'a şükür kazandık bugün.
Üst tarafa yaklaştık sayılır. 3 puan kaldı. Arkanızdayız, geliyoruz. Ama sağ kanatta bugün Oğuz olsaydı bugün plak olurdu. Keşke öyle olsaydı.
Evet, galibiyet güzel oldu. Trabzon'a karşı istediğimiz bir galibiyetti. İhtiyacımız olan bir galibiyetti. Son zamanlarda kötü gidişimize çok iyi geldi. İnşallah şampiyon olacağımıza inanıyorum.
8 maç kaldı. Tek kulvar gidiyoruz. Bundan sonra ya olacağız ya olmayacağız. Yani bütün maçları kazanacağız. Başka çaremiz kalmadı şu an ya. Hepsini almamız lazım. Ama hocanın da biraz akıllı olması lazım. İyi tercihler yapması lazım. Seviyoruz kendisini ama belirli adamlarda çok fazla ısrar ediyor. Yapmaması lazım.
Anlayabilecek misin bilmiyorum ama bu hafta içi bu Trabzonspor Kulübü hala gidiyor. Cemaatçilerin, Fethullahçıların gidiyor belgesellerine sığınarak bugün sahada en güzel cevabı verdik. Fenerbahçe her zaman adamı dağa kaldırır. Bunu unutmasın Trabzonlular.
Muhteşem bir Fenerbahçe vardı sahada. Fenerbahçe spor kulübü olarak büyük yönetilen bir kulüp. Ali Koç değil Fenerbahçe. Fenerbahçe Ali Koç da çok güçlü. Ali Koçsuz değil. 4 tane Fenerbahçe yöneticisi gece gündüz Samandıra'da yatıyor kalkıyor. Her futbolcunun maaşı gününden önce ödeniyor. Primler en güzel şekliyle veriliyor. Sadece Fenerbahçe'nin ruhunda ufak bir eksiklik var. O ruhu tamamlamak için bir şeyleri yapmak lazım. Bir yöneticimiz Mekke'deydi. Bir tanesi Acun dışarıdaydı. Medine'de, Mekke'de.
Başkan Amerika'daydı.
Başkan Amerika'daydı. Bunun eksikliğini hissettik. Ama daha iyi olacak. Muhteşem bir Fenerbahçe geliyor. İnşallah hep beraber şampiyonluğu göreceğiz.
Bu takım bu sene şampiyon olacak.
Burası İstanbul demedik mi şaşkın?
3'te kapanır 6'da.
Fenerbahçe'nin kazanmasına bugün çok mutlu olduk. Özellikle Talisca hat-trick yaptı. Bundan sonra artık Beşiktaş da gelecek. Daha büyük çok takım gelecek. Herkesin ayağı titreyecek. Talisca özgüvenli artık. O yüzden güveniyoruz takımımıza.
Fark 3'e düştü. Ufaktan da olsa bir umudumuz var. Umuyoruz ki Fenerbahçe şampiyonlukla bu sezonu bitirir. Dileğimiz o yönde. İnşallah kalan 3 puan da eriyecek inşallah ve bitecek bu sezon.
Ben buradan Okan Buruk'a bir şey söylemek istiyorum. Şimdi öyle buraya gelip de öyle artist artist yok işte şekil yapmalar, çukur yapmalar, bizim hocamıza karşı kışkırtmalar, böyle şeyler yakışmıyor. Kendisi zaten ne yaptı? Öyle kendisi zaten ne yaptı? Geldi burada şaklaban gibi kendi futbolcuları gibi yere yatıyor. Yakışmıyor yani. Gerek yok.
Şampiyon
Biz şampiyonuz. Şampiyon.
Fark 3'e düştü. Önümüzdeki tüm maçları almak zorundayız. Galatasaray sıkıntı deplasmanları gidecek ama burada önemli olan bizim tüm maçlarımızı alıp almayacağımız. Yani Fenerbahçe şu an ilk yarıdan hiç güven vermedi ama ikinci yarıda kendisini birazcık affettirdi. Allah'ın izniyle kalan son maçlarımızı alacağız. Galatasaray'ın puan kaybedeceğine kesinlikle inanıyorum. Özellikle Samsun deplasmanı, Göztepe'ye de gidecek yanlış hatırlamıyorsam. Kesinlikle puan kaybedecekler. Bizim şu an önümüzdeki tüm maçları alıp
Galatasaray'ın puan kaybını beklememiz gerekiyor. Başka bir şansımız yok.
Fark 3 puan inşallah biz umut ediyoruz ki şampiyonluğu alacağız. Kardeşim de buyur.
Evet, bu sefer şampiyon olacağız inşallah.
Biz inanıyoruz. Mourinho'ya güveniyoruz.
Galatasaray'la arasında 3 puan kaldı. Puan farkı çok önemli değil. Önemli olan bugünkü oyun. Bugün çok iyi oynadılar. Eğer bu tempoyu yakalarlarsa sonuna kadar götürürler. Sonuçta önemli olan oyun. İster 3 puan olsun, ister 6 puan olsun. Oyun oynarsan o puanlar kar gibi erir. Bu sıcağa kar dayanmaz. İyi akşamlar.
Fenerbahçe madem bu kadar iyi oynuyorsa, böyle iyi oynuyorsa hafta içi Galatasaray maçı niye böyle oynamadı? Tamam iyi takımsın ama derbide de bir oynayacaksın ki burada iyi oynuyorsan orada da iyi oynayacaksın. Sanki Mourinho'nun değişiklikleri işe yaradı. Talisca'yı koyup 3 gol attı, hat-trick yaptı, iyi topçu. Ama derbide yoksan burada da oynasan falan orada bir şey yok. Sen burada oynayamıyorsun kardeşim. Derbide oynayacaksın, burada değil. Bu maçı kazanıyorsun ama derbide kazanamıyorsun. Galatasaray yeneceksin.
Puan farkı 3'e düştü. Yani gerçekten aslında beklenen bir şeydi. Puan kaybedeceğimizi düşünmüyordum ama ilk yarıda aşırı geriden bir oynayış oldu. Trabzonspor önde baskıyla başlayacaklarını da antrenmanlardan belli etmişti fakat buna karşı bir önlem alamadık. Ona rağmen ikinci yarıda çok güzel bir oyun sergilediler. İkinci yarıda farkı koymayı başardık. Böyle oynayışların devam etmesini bekliyorum. Galatasaray'da arkadaşımın da dediği gibi zaten zorlu deplasmanlara gidecek. Zaten oynadıkları futbolu da futbol olduğunu pek zannetmiyorum. Samsun'da da puanlarını kaybederlerse şampiyonluk bangır bangır geliyor diyebilirim.
Çok iyi bir maçtı. 4-1 yendik. Keşke 6-1 olsaydı, plakalarını yapardık 61. Çok iyi bir maçtı. Şampiyonluk için çok önemliydi. Şimdi psikolojik üstünlük bize geçmiş oldu bence. İnşallah şampiyon olacağız.
Bütün takımı tebrik ediyorum. İyi bir maçtı.
3 puan kaldı. İlk yarı öldü. Öldük öldük dirildik. Ama yapma be Mourinho. Şu takım top oynuyor. Şu takımı oynat. He Uğurcan sana gelelim. Beşiktaş Fener maçlarında ahtapot kesiliyordu. Bir dakika bir dakika. İster Tadiç koysun, ister Amrabat koysun, ister Talisca koysun. Neydi bu ibne? Trabzon'a koyandan Allah razı olsun. Allah razı olsun. Şampiyon Fener!
Bu hafta Samsun'un kalecisine dikkat edin. En büyük avantaj o.
Diyeceğim, bir Amed Sporlu olarak bugün Fenerbahçe'yle gurur duydum. Normalde ben Amed Sporluyum. Bu Trabzon'u sevmediğim için geldim buraya. Fenerbahçe.
Abi
Ahmet 2 nokta.
Abi kötü oynamış olabiliriz. Önemli olan bu maçı kazanmaktı. Puan farkı 3'e düştü. Bekleyin. Şampiyonluk bu sene.
Ben Galatasaray derbisi hakkında bir yorum yapmak istiyorum. Maçtan sonra Mert Hakan'a, bizim takım oyuncularına laf atanlar var. Bu size düşmez. Biz kendi içimize kendimize eleştiririz. Biz sizin gibi Mert Hakan'ı tamam, biz Mert Hakan'a komutan diyoruz ama sizin gibi gücümüz yok bizim. Millete kötü örnek yapmıyoruz. Bravo! Bravo! Çok pardon. Siz önce gidin o oyuncunuza insan olmayı öğretin. Orada burada her yerde yatıp kalkıyor. Benim oyuncuma laf edemezsiniz. Okan Buruk gitsin çok güzel hareketlerle güldür güldür oynasın. Bütün kamera kayıtları her şey var. Allah'ın izniyle inşallah şampiyon oluruz. Duamızdır.
İnşallah.
Kazandığımız için çok mutluyum ama Ali Koç'un yine de istifa etmesini istiyorum. İstifa! Abi gitsin, istemiyoruz.
Şimdi böyle bir şey var. Ali Koç şimdi istifa edemez abi. Çünkü takımın kadrosu için abi.
Yok abi, öyle değil. Vallahi
psikolojik baskı yapıyor abi takıma. Biz o yüzden bağırmıyoruz GFB olarak. GFB burada dimdik ayakta, Allah'a emanet.
Fred'in, Szymański'nin, Tadic'in oyuna daha çok katkı vermesi lazım. Bunlar kilit oyuncular. Oyunda yoklar, oyun kurmuyorlar, şut çekmiyorlar, ara pası vermiyorlar, hiçbir şey yapmıyorlar.
Galatasaray hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yapmıyorlar. Bunların oyuna daha çok dahil olması lazım. Oyunu daha çok kontrol etmesi lazım. Forvetlere daha çok destek vermesi lazım. Teşekkür ederim.
İlk yarı için, Allah rızası için şu ceza sahası yayının orada pas atmayın, vurun. Kaleyi görünce vurun Tadic. Kaleyi görünce vur Szymański. Geçen sene oradan 10 tane golüm var. Allah rızası için artık ceza sahası yayının orada çalımı değil şutu düşünün. Talisca bir tane vurdu, gol oldu. Allah rızası için şut atmayı deneyin. Pası değil şutu deneyin, ceza sahası içinde topu şutla kaleye sokun. Pasta değil.
Diyorum bugün bütün oynayan sahadaki 90 dakika koşturan oyuncularımızın eline ayağına sağlık. Galatasaray'da beklesin, hak eden hakkını vereceğiz yani.
Hayat şaşırtır hep bazen. Talisca koyar Uğurcan Ağa'yı derken.
Kısa şeyler söyleyeceğim. Bugün bir kez daha anlamış olduk. Bu takımın as kalecisi Dominik Livakovic'tir. Jose Mourinho 3 bir dakika arkadaşlar. Jose Mourinho üçlü ısrarından vazgeçerse bu takım bu sene söke söke şampiyon olacaktır. Ve son bir şey söyleyeceğim. 2010-2011 şampiyonu Fenerbahçe. Hayırlı akşamlar.
Şampiyonluğun ateşi yakıldı. Bugün yakıldı. Bravo! Bravo!
Biz hakkıyla geldik, yendik burada. Hakeme rağmen penaltıyı da vermedi. Adam eliyle resmen büyüyor. Normalde Galatasaray olsa, Beşiktaş olsa, Trabzon olsa bunlar verilirdi. Yani bize verilmiyor. Biz buna rağmen şampiyon olacağız. Buna inancımız son. Sonsuz. Ama Mourinho'dan bir ricamız var. Geçen senenin yıldızı olan İrfan Can'ı bitirdi. Lütfen birazcık daha oynasın. Yani vazgeçsin şu egosundan, şeyinden. Birazcık daha İrfan Can'a, İsmail Yüksek'e, bunlar devamlı oynayabilen oyuncular milli takımda görüyorsunuz yani anlatmaya gerek yok. O devamlı oynuyor. Amrabat birazcık daha kendisine çeki düzen versin. Bir Rangers maçı oynadı deplasmanda. Hepiniz gördünüz, basmadık yer bırakmadı.
Kaç maçtır yeniliyorlar. Rangers'a kaçırdıkları penaltılar. Bunlar ne ya? Biraz topa hakim olarak oynamıyorlar. Saint-Maximin sahada yok. Çalım atmaya çalışıyor, atamıyor, kaybediyor, kontrata çıkıyorlar. Bu ne?
Bravo!
Talisca hat-trick yapıyor.
Bugün ilk yarı çok berbat oynadık, şimdiden söyleyebilirim ama ikinci yarı kendimize çeki düzen verdik. Yani bu şekilde oynarsak bence şampiyonluk gelecek. Trabzon sırf Galatasaray için kazanmaya çalıştı. Biz bunları sahaya gömdük. O Uğurcan Çakır bizim en az 5 dakikamızı yedi orada. Uğurcan Çakır var ya, milli takımda olmasa.
Fener şampiyon inşallah.
Onunla inanıyoruz. Çok inanıyoruz. Bu maçın döneceğini biliyorduk Allah'ın izniyle. İçimizde hep bir ümit vardı. Geliyoruz Okan! Okan!
Fenerbahçe varsa umut vardır.
Uğurcan çuval oldu, çuval çuval çuval.
Evet, geliyoruz Okan. 3 puan kaldı.
3 puana kaldı.
Selektör yapıyoruz.
Talisca sonunda büyük maçlarda kendini gösterdi. Geliyoruz abi.
Ama geliyoruz.
Geliyoruz.
Tek bir şey söylemek istiyorum. Trabzonsporlara bu arada 2012-2013 şampiyonu Fenerbahçe'dir. Selamlar.
Bu maçı Uğurcan Çakır'a hediye ediyorum. Okan Buruk'a söylediğimiz ensesindeyiz. Samsun Trabzon satmasın maçı, adam gibi oynasın. Şampiyon olabiliyorlar mı olamıyorlar mı göreceğiz baba.
Abi takımı tebrik ediyorum. Gerçekten güzel oynadı. Hakkıyla oynadı. İlk yarı biraz üzdü bizi. Ama ikinci yarı hakkıyla oynadı. Fenerbahçe bu. Biz şampiyonluğu böyle alacağız. Böyle kazanacağız.
Hamsi koydu tavaya
da başladı oynamaya. Hamsi koydu tavaya da başladı oynamaya.
3 puan kapanacak. Şampiyon Fenerbahçe. Başka türlü yok. Hemenlere gelsin. Buradan şampiyonluğu alacağız. Merak etmesin kimse.
Bravo.
Bravo.
Abi ilk yarı gerçekten istediğimiz gibi oynamadık. Fenerbahçe'ye yakışır bir top değildi. Ama ikinci yarı gerçekten kanla, canla, savaşla harbiden Talisca'yı tebrik ederim. Bravo Fenerbahçe budur. Fenerbahçe hiçbir zaman bitmez. Bitiremezler. Şampiyonluk için Fenerbahçe bravo arkadaşlar.
Fener abi, şampiyon Fener.
Bravo.
Talisca'nın golü Uğurcan'a armağan olsun.
Bravo. Bravo.
En büyük Fener nokta.
Bravo sana.
Biz şimdi Talisca'nın balıkçı olduğunu bilmiyorduk. Bu akşam burada öğrendik. Emeği olan herkese teşekkür ederiz. Biz şimdi evimize dönüyoruz rahat rahat.